Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Rüzgar. Uzun zamandır borsayla ilgileniyorum. Borsa, dolar, altın vesaire. Normalde bu tarz içerik video çekmiyorum. Ama bu videoyu çekmeye gerek duymaya başladım artık iyice. Çünkü insanları çok kandırıyorlar. Küçük yatırımcıları çok kandırıyorlar ve küçük yatırımcının bütün parasını çekiyorlar borsadan. Özellikle gıcık olduğum şöyle konular var. Bir tane beyinsiz gerizekalı çıkıyor. İşte sen hala sabah 6'da işe mi gidiyorsun? Sen şöyle mi yapıyorsun? Mal mal beyinsiz beyinsiz videolar çekiyorlar. Arkadaşlar bu videoyu çeken insanların size katabileceği hiçbir bok olamaz. Tamam mı? Bu insanlar çoğu zaten kendi parasıyla bir yere gelen insanlar değil. Şöyle bir şey var. Ülkemizde zaten okulda bile para kazanmayı öğretmiyorlar. Okulda sizi hayata hazırlamıyorlar. Saçma salak şeyler öğretiyorlar. Okulda öğrendiğiniz tanjant, kotanjant hiçbir bokunuza yaramıyor hayatta. Tamam mı? Para kazanmak, zengin olmak, milyoner olmak çok başka bir şey. Bu ilk videom, büyük ihtimalle de son videom olacak. Başka video da çekmeyebilirim, bilmiyorum. Bu videonun izlenmesine bağlı. Çünkü benim yani bir para kazanma gibi bir beklentim yok. İnsanlar bir şey öğrensin diye bu videoyu çekiyorum. Aslında çok uzun zamandır çekmeyi düşünüyordum ama çekmiyordum. Bugüne nasipmiş. Anlatılacak çok şey var. Bu konular öyle 2-3 dakikalık veya 2-3 parçalık bir şey değil. Yani çok uzun şeyler var. Yani doları, altını, borsası, kriptosu vesaire, forex'i, çok uzun şeyler var. Bilmiyorum, bu videoya hepsini sığdıramayacağım büyük ihtimalle. Ama yani size şöyle kısa ve özet olarak anlatmam gerekirse 15 yaşında 17 yaşında çocuklar, tamam mı, YouTube'a gelmiş video çekiyor. İşte arkadaşlar diyor şu hisseyi alıyoruz, işte yok şuradan satacağız bilmem ne bilmem ne, aptal saptal grafikler gösteriyorlar size. Bir kere grafik mırafik hikaye arkadaşlar. Bak şimdi adam TikTok'ta canlı yayın açıyor, tamam mı? Bana hediye atın diyor. Bana hediye atarsanız istediğiniz hisseyi yorumlayacağım bilmem ne. Bunların hepsi hikaye, para tuzağı. Şunu hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. Hiç kimse sizin para kazanmanızı istemez. Herkes sizin üstünüzden para kazanır. Tamam mı? Şimdi ülkede şu kitle çok az olduğu için araştırayım, öğreneyim bilmem neden ziyade bilen adama sorayım hemen söylesin de ona göre yapayım kitlesi fazla olduğu için hiç kimse bir şey kazanamıyor. Tamam mı? <laughs> Oğlum odana gider misin?
Şu adam orada grafik paylaşıyor. Saçma salak bir grafik paylaşıyor. Ya böyle bir grafik paylaşma şekli de yok. Hepsi aynı ama arkadaşlar. Mesela kriptoda insanları dolandırırlar. Adam sana şu 10x yapacak, 50x yapıyor. Emin ol hiçbiri almıyor o coinleri, tamam mı? Kriptoda millet battıktan sonra adamlar kripto ile işi yok ki. Kriptoya bir video atıyor YouTube'a, izlenmeden zaten para kazanıyor, anladın mı? Yani sürekli analiz video. Arkadaşlar sizin için sabah 6'da kadar siktir lan ne? Ne videosu çekiyorsun? Kriptoda battı millet, ondan sonra hepsi hisse senedine gelmeye başladı. Tamam mı? Oğlum git odana. Çocuk musallat oldu. Şimdi arkadaşlar yani yok o analiz bu analiz, adam analiz paylaşıyor. Şimdi diyor ki 9.10 kuruş mesela 9 lira 10 kuruş hissediyor. İşte diyor 9.20'yi geçerse 9.30, 9.30'u geçerse 9.40'a çıkabilir. 9.40'ı da kırarsa 9.60'a çıkabilir. La siktir git, bunu zaten herkes bilir yani. Tamam, bunun için analize gerek yok. Diyor ki 9.10'u alttan kırarsa 9, ondan sonra 8.50, ondan sonra 8.70, 8.40 bilmem ne beklenebilir diyor. Ama diyor bir de 9.10'u kırdı. 9'a indi. 8.90'a indi. 8.90'dan sonra da diyor 8.80'e gelecek diye bir şey yok. Geri de çıkabilir diyor. Ulan zaten bütün olasılıkları saydın oğlum. Böyle analiz mi olur? Yani şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Bak bu videoyu zaten izleyecek adam yatırımcı olması lazım. Tamam mı? Gerçekten milyoner olmak isteyen adam bu videoyu izlesin. Böyle günlük al satmış, kripto bilmem ne. Bu adamların bu videoyla işi olması zaten. Çünkü bu adamlar hiçbir şey yapamaz. Birincisi bak anlatıyorum. Bunları size hiç kimse anlatmaz. Bak hiç kimse anlatmaz. Hiçbir yerde duyamazsınız bunları. Tamam mı? Şimdi bu kaldıraçlı işlemler var. Tamam mı? Forex'miş, kriptoda vesaire. Özellikle Forex işlemlerinde kaldıraçlı işlemler var. Hepsi hikaye. Tamam mı? Girdiğin zaman oraya para yatırdığın zaman o parayı bir daha alamazsın. Öyle bir şey yok. Yok adam Lamborghini resim çekiyor. Yok akşam koydum sabah şu kadar alıyor. Bilmem bak böyle bir şey yok. Bir daha söylüyorum. Bu video ilk ve son videom ve daha da büyük ihtimal video çekmeyeceğim. Bunları da size hiç kimse hayatınız boyunca anlatmayacak. Bak öyle gidip de yok aptal saptal adamların videolarını izleyip sabah sen işe mi kalkacaksın bilmem ne ben günde 10 bin dolar, bunların hepsi yalan. Bunları bir kere izlemeyin, tamam mı? Adam diyor ki bizim milletimiz hala diyor evlenme programı izliyor. Tamam doğru söylüyor ama onun videosunu da izlemek saçma salak bir şey. İzleme. Ben sana bütün yapacağın şeyleri söyleyeceğim şimdi, tamam mı? Bir kere kripto hikaye. Kriptodan uzak dur. Kripto ta en dibe en dibe inerse alırsın, ne kadar alırsın? 1000 liralık 1500 liralık alırsın. Gidip de arabanı satıp da kripto alma. Alma. Tamam mı? Batarsın.
Bir güvencesi yok. Dolar, altın mesela, tamam dolar altın alıp satabilirsin ama uzun vadede dolar altın da bilmiyorum. Bana göre değil. Ben almıyorum. Tamam mı? En iyisi borsa. Borsa. Borsada da ne yapacaksın biliyor musun? Bak iyi dinle. Gidip de analiz paylaşanları, bilmem ne paylaşanları, bilmem ne paylaşanları izleme boşuna. Bak izleme, kafanı karıştırma. TikTok'ta bunlara hediye atma. Tamam mı? Bak şimdi. Yapacağın iş ne biliyor musun? Şimdi hisse senedi alıyorsun ya. Hisse senedinde köklü şirketleri bulacaksın. Mesela kaç kişi çalışıyor, ne zaman kurulmuş, en son ne zaman kar yapmış, bir dahaki sene, önümüzdeki sene mesela ne gibi planları var, ne atılımları var, kimlerle ortaklık yapmayı düşünüyor, bu şirket nasıl bir şirket, önü açık mı? Bunları yakalayacaksın, tamam mı? Bak milyoner olmak istiyorsan iyi dinle. Bunları yakaladın değil mi? Ne yapacaksın? 100 bin lira paran varsa hepsini basacaksın değil mi? Hayır, basmayacaksın işte. 100 bin liranı basarsan bu dünyada ne olacağı belli olmaz. Anladın mı? Bir anda batar, bir anda bütün paran gider. Veyahut da hiç batmadığını düşün. Diyelim ki X hisse 10x yaptı, 20x yaptı, çıktı. Tamam, garanti ise bu hisse hiçbir zaman batmaz. Diyelim ki Koç'un hissesi. Batar mı? Batmaz. Ne oldu? Hisse bölündü. Bölündüğüne denk geldin. 20x yaptı, bölündü. Aldın 100 bin lira. Batmaz. Ama bakarsın 5 sene seni aynı yerde bekletir. 5 senede zaten senin paran pul olur. Anladın mı? Bak şimdi çok anlatmam gereken şey var ve hepsini buraya sığdıramayacağım. Kısa ve öz geçiyorum. Bir ihtimal belki ilgiye göre bir video daha çekerim ya da çekmem, bilmiyorum. Şimdi borsanın ayı tuzağı var, boğa tuzağı var, işte kurt piyasası var, bilmem ne var. Bunlara dikkat edeceksin, tamam mı? Hisse senedi alırken gene söylüyorum, TikTok'ta hediye atayım da abi Afyon Çimento ne olacak? Oğlum hikaye bilemez, tamam mı? Bilemez. Adam son anda bir bilanço açıklıyor. Diyor ki biz şununla anlaşma yaptık, bilmem kaç bin, bilmem kaç milyon dolar hatta anlaşma aldık diyor, hisse uçuyor. Anladın mı? Sen ne yapacaksın? Alacaksın hesabına parça parça hepsinden belli tabii ben şey yapmıyorum, hisse önerisi vermiyorum. Tamam mı? Hani bazı kişiler geliyor, belli bir miktar ücret ödüyor, portföy diziyorum falan ama onun için ben size de dizmem yani. Bana para verseniz de dizmem. Önce bu videoyu izleyeceksin, bu mantık kafanda oturacak, anladın mı? Şimdi bu mantık kafanda oturmazsa ben sana portföy dizdim, sen aldın sattın aldın sattın, piç olur. Tamam mı? Hiçbir şey kazanamazsın. Uzun vade bekleyeceksin. En az 5 sene bekleyeceksin aldığın hisseleri. En ölü bir sene bekleyeceksin. Anladın mı? Adam alıyor. 3 kuruşta Allah panik yaptım panik yaptım hemen satıyor. Ondan sonra düşüyor. Düşünce satıyor. Ondan sonra çıkmaya başlıyor. Çıkmaya başlayınca geri alıyor. Ondan sonra bir daha düşüyor. Bir daha satıyor. Bütün parasını eritiyor. Yani bak bilmem kaç yılında adamın videosu var bir tane. Ararsanız görürsünüz. Emlak kralı adam.
Adamın aslında borsaya morsaya ihtiyacı yok. Adam parayı götürüyor zaten. Tamam mı? Parayı götürüyor adam. Aklına giriyorlar borsaya gir diye gidiyor. Dandik bir tane kağıt alıyor. Hiç bilmediği, adını sanını duymadığı bir dandik bir kağıt alıyor. Yok bu kağıt şu kadar gidecekmiş. Adam ev satıyor, bir tane alıyor. Kağıt düşüyor, bir ev daha satıyor, bir daha alıyor. Kağıt düşüyor, bir ev daha satıyor, bir ev daha satıyor. Adam şimdi 65-70 yaşında kirada oturuyor. Bu mallıktır, tamam mı? Bu mallıktır. Sen şimdi ne yapacaksın? Aldın bir tane ya. Düştü bir daha, düştü bir daha değil. Bak. Aldın ya, düşsün çıksın önemli değil. Sen başka bir tane daha alacaksın. Başka bir tane daha. Başka bir tane daha. Arkadaşlar bak. Şunu size hiç kimse söylemez. Bak. Bağıra bağıra boğazım yırtıldı. Hatta yani benim sözümü dinleyen adamlar arayıp arayıp teşekkür ediyor. Bak şimdi borsada bir tane kağıt alınmaz. İki tane kağıt alınmaz. Adam diyor ki ben diyor işi garanti aldım. 5 tane kağıt aldım. Alınmaz. 5 tane de alınmaz. 10 tane de alınmaz. Böleceksin paranı. 10 tane, 20 tane, 30 tane bir sürü kağıt var. Bir sürü kağıt var. Bir sürü temettü veren kağıt var. Bak yani kendimi parçalıyorum. Bu videoyu var ya çekmek için o kadar çok düşündüm ki yani inanın çok uzun zaman önce belki video çekmeye başlasaydım şimdi milyonlarca takipçim vardı. Tamam mı? Çekmedim yani. O kadar çok boş insan var ki. Yani herkes analiz videosu paylaşıyor. Yok şöyle olmuş, yok böyle olacakmış, yok şöyle olacakmış, yok bunu alın gidecek. Abi elinize bak, elinize adamlar kendi elindeki kağıtları iteliyor, tamam mı? Elindeki kağıtları iteliyor. Bak size bir şey söyleyeyim mi? Mesela takip edeceksen neyi takip edeceksin biliyor musun? Borsacı dede var ya. Borsacı dedenin videolarına bir göz at. Tamam mı? Bak benim mantık onun mantığı. Onun mantığına uymayan zaten beni de anlamaz. Tamam öyle günlük al sat yapacak bilmem ne. Öyle para kazanılmaz. Bak mantığına uy. Ama bak şunu da gene sana kimse söylemez. O videoların çoğu eski video. Bak eski video eski kağıtları söylüyor. O kağıtların çoğu çıktı zaten. Bu kağıdı söylüyor diye gidip de alma. Araştır. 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 Bak şimdi arkadaşım sana gene söylüyorum şimdi. Hiç kimsenin söylemediği şeyleri anlatıyorum şu an sana bak. Kimi araştıracaksın biliyor musun? O sana yok sabah işe mi gidiyorsun bilmem. Bunlardan bir kere takipten çık. YouTube'a gir. Robert Kiyosaki yaz. Adamın videolarını izle. Tamam mı bak? Nasıl milyoner olacağını öğren. Her ay belli bir miktar para ayır kenara. Her ay belli bir miktar. Mesela senin kredi borcun vardır. İnsanlık hali hepimizin var. Tamam mı? 3000 lira kredi borcun varsa onu 4000 lira olarak öde. Anladın mı? Eğer yatırım yapmaya çalışırsan yatırıma para ayıramazsın. Ama belli bir borcun varsa bu borcu ödemek zorundasın. 3000 liranı kredine yatırırken 1000 lirayla da hisse al her ay. Tamam mı?
Direkt kredi çekip bilmem ne yapıp yüklü alma. Düşsün al, çıksın al. Düşsün al, çıksın al. Her ay parça parça al, unut, al, unut, al, unut, al, unut. Bir bakacaksın bir dünya paran olacak orada. Mesela şeyler de var. İşte yok ben bakmadan duramıyorum, bakmadan duramıyorum. Nasıl tutacağım elimde? Onları da anlatırım. Belki bir video daha çekersem. Şimdi çok konu var. Bir de böyle planlı projeli bir video çekmedim. Kafamdan taslak konuşuyorum şu anda. Tamam mı? Yani aklıma ne gelirse belki videoyu kapatınca keşke şunu da söyleseydim diyeceğim bir sürü şey olacak. Yani arkadaşlar bakın. Hepiniz milyoner olmak ister. Tamam mı? Herkes ister. Yani ben bile çok kötü durumlardan geldim buralara. Tamam mı? Allah şükür şu an gayet iyiyim. Ben ta ilkokulda heves sardım bu işe. İlkokuldan beri önce dolar aldım. Sonra euro aldım, altın aldım, Kanada doları aldım, bilmem ne aldım. Forex'e girdim, Forex'ten çıktım, kriptoya girdim, hisse senedi aldım. Benim girmediğim yer kalmadı, tamam mı? Bak arkadaşım, Forex'e girersen batarsın. Tamam mı? Bu bir kesin. Batarsın. Bak şimdi bir Ponzi sistemi vardır, tamam mı? Ponzi sistemi, sisteme insanları doldururlar. Önce ilk sisteme giren parayı vurur, ondan sonrakiler kalır öyle. Tamam mı? Mesela ilk birisi gelir. Ondan sonra ikinci gelenin parasını birinciye verirler. Üçüncü gelir, üçüncünün parasını ikinciye verirler. Dördüncü gelir, dördüncünün parasını üçüncüye verirler. Bu sistem böyle ilerler. En sondaki adamlar patlar. Tamam mı? Bu işler de böyle. Çoğu iş böyle. Çoğu iş böyle. Hisse senetlerinde ne yapıyorsun? Şirkete ortak oluyorsun. Abi önce ortak olduğun şirketi bil, araştır. Bu iş ne, bu şirket ne yapıyor? Kimin şirketi? İşte ne kadar şey olacak. Bir de arkadaşlar bak, kesinlikle şunu yapmayın. Bak, isim vermeyeyim gene de yani. Zaten Forex derken de belli bir şirket kastetmiyorum. Tamam mı? Bu kaldıraç işlemlerinin olduğu piyasalardan bahsediyorum. Belli bir şirket ismi vermiyorum. İnternette de mesela böyle bir forumlar falan var. Tamam mı? Borsaydı bilmem neydi. Hepsi olan forumlar var. Gene isim vermeyeyim. Orada insanlar hep spekülasyon yapıyor. Şu hisseyi alın 10x gidecek. Bu hisseyi satın bilmem ne yapın. Arkadaşlar bak, bu insanlara kulak aldırmayın, tamam mı? Bu insanlar sizi bütün paranızı emer. Bunlara kulak aldırmayın. Şöyle bir şey var. Mesela bir hisse aldın diyelim 1000 liradan. Hisse oldu 5000 lira. Alma abi. Tamam mı? Alma. 5000 liradan geri ilk aldığın yere düşer. O 1000 liran da 100 liraya düşer. 500 liraya düşer. Anladın mı? Alma. Bak aldın başka al. Aldın başka al. Bak kendine sağlam bir portföy oluştur.
Birinciyi al, ikinciyi al, üçüncüyü al, dördüncüyü al, beşinciyi al, onuncuyu al. Ondan sonra tekrar başa dön, tekrar birinciden bir daha. Mesela 500, 500, 500, 500, 500 liralık hepsinden al. Veyahut da durumuna göre 1000'er liralık, 5000'er liralık. Bak beni dinle, zengin olursun. Yoksa başka türlü olamazsın. Olamazsın abi, olamazsın. Sana adam açıyor grafiği, 8'e inerse 7.50'ye iner. 8.5'a çıkarsa 9'a çıkar. Oğlum neye inanacağız? Sen kesin bir şey söylemiyorsun ki. Kesin bir şey kimse bilemez diyorlar. Ha, ben sana söylüyorum. Bak belli hisseleri alırsan kesinlikle çıkar. Borsanın batması lazım. Tamam mı? Bak hisse ismi vermiyorum ama belki ileride bir sürü hisse sayabilirim size. Benim elimde şu an bir sürü hisse var. Hepsi de banko hisse. Hepsi de banko hisse. Yani demek istediğim Robert Kiyosaki'nin kitabı da var. İşte Zengin Baba Yoksul Baba diye. Abi izleyin, okuyun. 10 numara şeyler. Bak var ya, vallahi billahi bak yatıp kalkıp dua edeceksiniz. Bak size bunları öğrettiğim için yatıp kalkıp dua edeceksiniz. Bu piyasada kimseye inanmayın abi. Haberlere inanmayın bak. Mesela diyor ki borsa bilmem kaç yatırımcı var. Borsa uçacak, borsa uçacak, borsa uçacak diyorlar. O borsa uçacak, millet giriyor ele veriyorlar. Çocuk evden kaçtı. 2 dakika boş bıraktım, çocuk evden kaçtı. İşte böyle arkadaşlar. Yani kripto işi de sakat. Bak ne yaparsın biliyor musun? Biraz altın alırsın, biraz dolar alırsın, biraz kripto alırsın, biraz borsa yaparsın. Tamam, bu da güzel bir şey. Veyahut da borsaya girdiysen borsada paranı bölersin. Bir sürü şey alırsın. Yani bak biri düşerse öbürleri muhakkak çıkar. Tamam mı? Bir de gireceğin yeri bil. Yani mesela girdin girdin çıktı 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 tavan ya. Satmayacaksın, uzun vadelisin. Daha alma. Paranı biriktir biriktir biriktir. Bir dahaki sezon düşmeye başladı mı düşsün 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 en dipten doldur. Bu Robert Kiyosaki'nin bütün videolarını izleyin arkadaşlar. Tamam mı? Bak gene söylüyorum. Boş boş salak salak analizmiş bilmem neymiş. Yok biz bu işin uzmanıyız bilmem. Hiçbirinin bir bok bildiği yok. Hepsi sizin üstünüzden para kazanmaya çalışıyor. Tamam, çoğu size söylediklerinin çoğunu kendileri almıyor. O kaldıraç işlemi yapan şirketler de aynı. Sana şunu al diyor. Abi 100 bin liranı 500 bin lira yapacağız diyor. Kendi yapmıyor. Niye kendi yapmıyor? Zaten onların çoğu mesela ben çok arkadaş olduğum kişiler bile var işlerinde. Adamlar çok para batırmış yani. Adam ben yani çok samimi, gerçekten samimi olduğunda adam söylüyor. Ben diyor yaptım, çok para batırdım diyor. Yani.
Şimdilik böyle yani arkadaşlar. Daha bir sürü konuşacak şey var. Çocuk rahat durmuyor içeride. Onunla da ilgilenmem lazım. Çok şey yapamıyorum. Genel anlamda size söylüyorum. Mesela bir şey aldın ya arkadaşım, tut elinde. Sahip çık. Bu düşecek, batacak. Abi hisse senetleri batmaz. Çok nadir. Mesela var 3-5 tane var. Ben batacak dedim mesela. Bu videoyu çekmemin asıl amaçlarından birisi de o. Şu X hisse batacak kardeşim, bu hisseden çıkın dediğim zaman çok sövdüler. Yok bize sattıracaksın, kendin alacaksın bilmem ne diye. 5-6 sene geçti aşağı yukarı. Hissenin fiyatı hala aynı. Hala aynı. Yani bir gübre, ben arkadaşıma dedim ki gübre taş, gübre fabrikaları hissesi 1 liraydı. Ben aldım, bir kar yaptım, sattım. Arkadaşım motor alacaktı. Kaç parası var? 60 bin lirası mı ne vardı o zamanlar? 60 bin liraya dedim ki gel koy buna, zengin olacağız dedim. Sana bir motor, bana bir motor alacağız. Üstüne de bir sürü paran kalacak sana dedim. Dinlemedi. Aldı. Tabii motordan kar yaptı ama o 1 liralık hisse 480 liralara çıktı arkadaşlar. Anladın mı? Alacaksın, unutacaksın. Alacaksın, unutacaksın. Yani böyle yatırım yapacaksın. Ya bak bunu nasıl düşüneceksin biliyor musun kardeşim bak. Ev almak istiyorsun değil mi? İstiyorsun. Araba almak istiyorsun değil mi? İstiyorsun. Şimdi parası olan ne yapıyor? Ev alıyor. Ev alamayan ne yapıyor? Araba alıyor. Sen hiçbir şey alamıyorsan ne yapacaksın? 500 liraya, 1000 liraya ne alabilirsin ki? Ne alabilirsin? Hisse senedi alabilirsin. Hisse senedi alabilirsin. Hisse senedi biriktirebilirsin. Günü geldiği zaman o hisse senediyle evde alırsın, arabada alırsın. Abi temettü veren şirketleri alacaksın. Her sene temettü veriyor zaten. Hiçbir şey yapmasan paran belli bir yere geldikten sonra temettülerle geçinirsin zaten. Anladın mı? Bak yani o kadar çok doldum ki, o kadar çok küçük yatırımcıyı dolandırıyorlar ki internette, yani millet ağlıyor Facebook'ta işte mağdurlar sayfaları bilmem nere. Abi gelin bak, gelin izleyin. İzleyin bu videoyu. Kafanızda otursun, tamam mı? Böyle boş boş analiz. O TikTok'ta yok çay kaşığı atıyor, bilmem ne atıyor. Bilmem. Adam diyor ki kardeş senin hissen şuraya düşebilir. Dirençte buraya düşerse sat. Abi satma, satma. Satma. Belli bir hisseler var söyleyeceğim. Geliyor ağzıma, söylemek istemiyorum. Tamam mı? Satma. Al, düşsün, bir daha al. Sonra git başka hisse al. Başka al, başka al, biriktir, biriktir. Bende var ya bir sürü hisse var. Bir sürü. Çeşit çeşit. Param yettiği kadar. Alıyorum yani. Alırım abi. Hiç affetmem. Biz çok şeyler gördük. Aldık, sattık. Tamam mı? Aldık.
Temettüsünü yedik, aldık. Temettü zamanı bir daha sattık. Onu sattık, başka aldık. Zararda sattık, çıktı. Çıktı, aldık, düştü. Çok senelerce biz bu işi var ya, nereden öğrendim ben bu işi biliyor musun? Sokakta ta kağıt diyorlar ya, kağıt. Hani diyorlar ya ben kağıt alacağım, kağıt aldım, şu kağıdı aldım, bu kağıt. Niye kağıt diyorlar? Çünkü bunlar ta eski zamanlarda sokakta kağıt halinde satılıyormuş. Kağıt halinde. Ta o zamanlar bu işi yapan adamlardan öğrendik biz. Emre ne istiyorsun oğlum? El salla. Ne istiyorsun? Tamam mı? Biz bu adamlardan öğrendik bu işi arkadaşlar. Allah'a şükür sırtımızda yere gelmiyor. Beni dinlerseniz sizin de sırtınız yere gelmez. Tamam mı? Bu yok sabah işe mi kalkıyorsun bilmem ne. Abi bu motivasyon videosu değil. Bu video aşağılama videosudur. Tamam mı? Bu adam seni aşağılıyor. Seni aşağılıyor. Sana hiçbir şey katmıyor. Ve şunu unutma. Sen bir şey yapacağın zaman sana onu yapma diyecek adamlar olacak. Borsaya girme batarsın diyen adam olacak. Aptal mısın oğlum, paranı millete kaptırma diyen adam olacak. Olacak. Annen söyleyecek, baban söyleyecek, arkadaş söyleyecek. Kimseye söyleme. Söylersen başarısız olursun. Söyleme. Al, koy. Söylersen başarısız olursun. Şimdi bak. İnsanlar hep konuşuyor arkadaşlar. Alıyorsun aldın diyor, almasaydın diyor, almıyorsun alsaydın diyor. Şimdi mesela diyelim ki sen bir hisse alacaksın, köşeyi döneceksin belki de. Adam sana alma, batacaksın, batacaksın, batacaksın. Almıyorsun. Hisse çıktı 100 katı. Bu sefer de diyecek sana keşke alsaydın. Beni mi dinle? Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Bak ben hisse tavsiyesi vermedim farkındaysanız. Misal diyelim ben çok kişiye çok para kazandırdım. Bir hisse söylersiniz. Adam alır köşeyi döner. Sen ne yaptın ki ben aldım der. Para benimdi der. Bilmem ne der. Ama aldırırsın düşeceği tutar. Bu sefer de aldırdın düştü diye bir ömür başın etini yer. Anladın mı? O yüzden yok abi. Ben kendi şeyimi yapıyorum. Portföyümü. Sen de yap kendi portföyünü. Kimsenin dediğine bakma. Tamam mı? Kimsenin dediğine bakma. Bak şöyle bir şey var arkadaşlar. Borsa herkese yayılacak bir şey değil. Tamam mı? Herkes borsayı öğrenmemeli. Yani bak sen borsaya para koyduğun zaman sana borsadan çık, borsaya girme, batarsın diyen insan olacak. Eğer bu insanlar yanında varsa para kazanırsın. Yoksa kazanamazsın. Kazanamazsın. Kazanamazsın ya. Sokaktaki ayakkabı boyacısı borsaya girerse borsadan para kazanamazsın. Sen şimdi sana diyorlar ya sabah kalkıp 6'da işe mi gidiyorsun bilmem ne bilmem ne. Abi gidecekler. Gidecekler. Bu adamlar olmazsa para kazanamazsın. Benim para kazandığımı gören adamlar bana nasıl yapıyorsun, nasıl yapıyorsun bana da öğret diyor. Bu adamlar zamanında borsaya girme batarsın diyen adamlardı. Aynen. Aynı adamlar söylüyor. Ben bu adama da öğretsem bu adam da işe gitmeyecek. Bak sana öğretiyorum ama. Sana öğretiyorum, sana anlatıyorum. Neden biliyor musun? Çünkü sen bu işin içindesin ve dolandırılıyorsun. Seni kandırıyorlar. Analiz, analiz, analiz. Evde oturup boş, işsiz, güçsüz adamların canı sıkılıp bir şeyler yapmaya çalışması. Tamam mı? Analiz dediğin şey. Analiz, manaliz hikaye tam. Öğren. Bak öğren. Analiz tam. Analiz okumak iyi bir şey. Tamam ama orada çıkıp da analiz okuyanlara inanma. Kendin öğren. Yani sen nereden biliyorsun adam ne anlatıyor? Biliyor musun?
Bu şeye benziyor yani. Arapça bir Kur'an'dan bir ayet okuyorlar sana. Türkçesini söylüyor sonra. Biliyor musun? Bilmiyorsun. Öyle körü körüne inanıyorsun. Sen de gidip başkasına anlatıyorsun. Anladın mı? Yani bak şimdi arkadaşım, Tüpraş'ta veya başka bir yerde, orada burada bir şirkette çalışan olacak ki sen para kazanacaksın. Anladın mı? Tüpraş sağlam bir şirket. Tamam. Tüpraş'ın hissesini alabilirsin ama Tüpraş çalışanı da Tüpraş'ın hissesini alıp da çalışmazsa o zaman para kazanamazsın. Maalesef. Maalesef. En kral hisseyi de alsan o hissenin olduğu fabrikada işçi şart, çalışacak. Ona borsa öğret buna. Benim eşim de alıyor, babam da alıyor, kayınvalidem de alıyor. Kayınpederim de şimdi başladı, baktı para var. Bu işler böyle, anladın mı? Yani bak gene söylüyorum, özet geçiyorum. Tek bir hisse alma, kriptodan uzak dur mümkün oldukça. Arkadaşlar eğer hiçbirini yapamıyorsan, güvenmiyorsan altın dolar alabilirsin. Ama bu kapasiteye sahipsen, beni anlıyorsan, uzun vadeli yatırımcıysan, ben arsa aldım 10 sene bekleyeceğim diyebilecek kişilikteysen, arsa alacak paran yoksa hisse senedi alıp bekleyebilirsin. Belki daha çok kazanırsın. Yani bu 1-2 sene içinde manyak uçtu. Ev fiyatları, araba fiyatları manyak uçtu yani. Çoğu borsadaki kağıtlardan daha çok kazandırdı ama genel olarak borsada sürekli kazanırsın. Sadece beni dinle. Beni dinle. Bak hiçbir zaman yapamazsın diyenler için. Bak bir tane hisse aldın battın değil mi? Veya bir iş kurdun battın. Bir araba aldın kaza yaptın pert oldu. Olabilir. Paran gitti mi? Battın değil mi? Hayır, batmadın. Aslında tecrübe edindin. Anladın mı? Bir dahaki sefere sen ulan battım bir daha da bu işe girmem dersen batarsın işte. Onu dersen batarsın. Ne yapacaksın? Oradan tecrübeyi kapacaksın. Ben ne yaptım da battım? Bir dahaki sefere ne yapmalıyım? Nasıl yapmalıyım? İşte püf nokta bu zaten. Milyoner böyle milyoner oluyor. Aldım bir hisse. Zaten bir hisseyle bu iş olmaz. Tamam mı? Parça parça alacaksın. Parça parça aldın. Baktın bir tanesi çıkmıyor. Tamam, onu daha alma. Öbürlerine ekle. Tamam mı? Yani temettü veren şirketleri al. Koç'un, Sabancı'nın şirketlerine ağırlık ver. Yani borsada para var arkadaşlar. Bak borsacı dede boşuna demiyor. Borsada para var. Tek böyle keyifle eğlenceli izlediğim video borsacı dedenin videoları zaten. Ciddi anlamda izlediğimde Robert Kiyosaki'nin videolarını izliyorum. Öbürleri boş. Yok şu analizmiş, yok bu analizmiş, yok oradan o gelecekmiş, buradan bu gelecek. Ya oğlum yürüyün gidin ya. Yürüyün gidin ya. Ya yürüyün gidin ya. Adam diyor ki sasası olanın derdi var diyor. Sasası olan battı diyor. Ulan sasa batar mı? Geri zekalılar. Ben aldım kaç kere bölündü kağıt. Beni konuşturmayın şimdi. Tamam mı? İsmini söylediğim kağıtları da almayın. Kendiniz araştırın öyle alın. Ben söyledim diye almayın.
Elinizdeki kağıtları satmayın. Bak, elinizdeki kağıtları satmayın. Yorum yapabilirsiniz. Bu işin içindeyseniz yorum yapın. Yani destek olmaya çalışırım. Bu işin içinde değilseniz de girmek isterseniz girin. Ama herkesin dediğine kulak asmayın. Bak şu ana kadar bu videoyu çekebilen adam yok. Tamam mı? Hiç kimse size gerçek anlamda para kazanmayı öğretmedi de öğretmeyecek de. Bu videoyu izlediysen bir şeyler kapmışsındır. Tamam mı? Şimdilik bu kadar. Biraz da oğlanla oynamam lazım. Vakit geçirmem lazım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Benim dediklerimi sakın unutmayın. Kaldıraçlı işlemlerden hiçbir şekilde uzak durun. Borsada da var. Varant işlemler var. Sakın uzak durun. Bütün paranız erir. Abi alacaksın yatacaksın. En güzeli. Alacaksın yatacaksın. Al koy kenara. Al koy kenara. Sıkıntı yok. Rahat ol. Çıkar. Rahat ol. Batmaz. Tamam mı? Hepsinden 500 500 1000 1000 5000 5000 bütçen olduğu kadar al. Ben adama da dedim. Ben aldım. Karton sana aldım. Karton sana. Kaç paraydı? Karton 100 liradan aldım ben. 2500 liradan mı ne sattım? 2500 liradan ben sattım. Adam 2 milyon mu? 3 milyon mu ne para yatırdı bak. Forumda konuşuyoruz. Dedim ki yatırma, patlar elinde dedim. Hala sen ne biliyorsun kağıt gülü. Oğlum bak patlar elinde. Patlar. Patladı. Patladı. Adam parası pul oldu. Nasıl oldu? Bölündü, 100 liraya düştü. 100 liradan 50 liraya düştü. Yani 100 liraya düşmesi normal. Çünkü bölündü, bedelsiz verdi. 100 liradan bir 50'ye düştü. Yarı yarıya gitti para. 1,5 mu? 2 sene mi ne? 2 senedir 50 liralarda işte. Ya gitti para. Anladın mı? Çok koşanın peşine koşmayacaksın. Beni dinle, para kazanırsın. Öyle analiz yok. Bunun kararsı şuraya gidecekmiş bilmem. Böyle bir şey yok abi. Yok ya. Ya bu yatırım tamam. Sen arsa aldığın zaman sürekli gidip arsayı takip mi edeceksin? Alacaksın, toprak topraktır deyip koyacaksın. Bu da aynı. Al koy kenara kalsın ya. Koy kenara kalsın. Tamam mı arkadaşlar? Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. İnşallah yararlı bir video olmuştur. Yani başka video çekeceğimi sanmıyorum ama duruma bağlı bakarız. Bir şeyler öğrendiyseniz ne mutlu. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın. Bol para kazanın. Başka bir şey istemiyorum.